Teravih namazı var mı yok mu? Farz mı sünnet mi? Neden her yıl teravihin varlığını hocalarımız ispat etmek zorunda kalıyor ki? Neden biliyor musunuz? Çünkü halkımız maalesef İslami ilimleri, temel İslami ilimleri bile kitaplardan okumuyor, alimlerden, ulemadan öğrenmiyor. Bir meseleye ya televizyondaki oturumlardan vakıf olmaya çalışıyor ya da merak ettiğini Google'a, YouTube'a arayarak bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla ekrandaki tartışmalardan zihni bulanıyor, kafası karışıyor. İnternette önerilen videolardan da öğrenmeye çalışınca kafası iyicene çorbaya dönüyor. Bu ülkede deist olduğunu gizleyen adamlar yıllarca bize İslam'ı anlatmaya çalıştılar. Hatırlayın, ölmeden önce ben deistim diyen Yaşar Nuri Öztürk yıllarca bu milletin başına bela oldu. Kendisinin şöyle bir itirafı vardı. Biz çekindiğimizden dolayı teravihi inkar edemiyorduk. Sadece yirmi rekat değildir diyorduk. Abdülaziz Bayındır çıktı, cesurca teravihin olmadığını söyledi. Var olan bir şeyin olmadığını söylemek cesurca bir adım. Neden? Çünkü Müslümanların bir ibadetine kastediyorsunuz. Hani teravih sanki bin dört yüz küsür yıldır yoktu. Biz bunu son on yılda uydurduk da bunlar da buna karşı çıkıyormuş gibi. Yahut teravih sadece sanki Türkiye'de kılınıyormuş gibi. Halbuki teravih Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem, sahabelerden, tabi'in, tebe-i tabiinden, ulemadan günümüze kadar tüm dünya Müslümanlarının kıldığı bir namazdır. Evet değerli arkadaşlar, teravih bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir sünnet olarak gelmektedir. Sahabe-i kiramın bu konuda icmaı vardır, uygulaması vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah size Ramazan orucunu farz kıldı. Ben de size gece yani teravih namazını sünnet kıldım. Her kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ın gündüzünü oruçla, gecesini de namazla ihya ederse anasından doğduğu gün gibi günahlarından temizlenir buyuruyor. Değerli arkadaşlar, teravih namazı farz değildir, sünnettir. Ama kuvvetli bir sünnettir. Yani sünneti müekkededir. Peki ayrı ayrı kılınması mı yoksa cemaatle mi kılınması gerekir? Cemaatle kılınması bid'at midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın bir gecesi mescitte namaz kıldı. Sahabe-i kiram da onunla beraber namaz kıldılar. İkinci gece yine aynı namazı kıldı. Bu sefer ona tabi olarak aynı namazı kılan cemaat çok daha fazlaydı, kalabalıktı. Üçüncü gece ise Peygamberimiz mescide çıkmadı. Sahabe-i kiram, cemaat onu bekledi.
Ama Peygamber Efendimiz gelmedi. Sabah olunca mescide çıkan Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Sizin cemaatle teravih namazı kılmaya ne kadar arzulu olduğunuzu görüyorum. Benim çıkıp da namazı kıldırmama bir engel de yoktu. Ancak ben size teravih namazının farz olmasından korktuğum için çıkmadım. Yine Ebu Zer radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının bazı gecelerinde gecenin üçte biri geçinceye kadar teravih namazı kıldırmıştır. Buradan teravih namazının cemaatle kılındığını anlıyoruz. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Ramazan ayında ashabtan bir grubu Ubey bin Ka'b radıyallahu anh'ın arkasında cemaatle teravih kılarken gördü ve doğru yapıyorlar, yaptıkları şey ne güzeldir buyurdu. Cemaatle teravih kıldırdığı gibi cemaatle kılınan teravihi de tasdik etmiştir. Ancak Hazreti Ömer radıyallahu anh dönemine kadar böyle sahabeler kendi aralarında grup grup cemaat yaparlar ve o şekilde kılarlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafetinde bu karışıklığa son vererek bütün cemaati topladı, ilan etti ve teravihi yirmi rekat olarak kıldırdı. Hazreti Ömer'in bu ne güzel bid'attir demesi de bu şekilde büyük bir cemaat olarak bütün Müslümanların katılımıyla kılınan teravih namazıydı. Ve değerli arkadaşlar, bu konuda sahabenin icmaı vardır. Yani sahabeden kimse böyle bir namaz olmaz, biz bunu kılamayız, bu bid'attir demedi. Biz sadece bunu bile görseydik teravih namazının bu şekilde kılındığını anlayabilirdik. Çünkü sahabe-i kiram bir konuda icma ediyorsa, bir konuda hepsi hiç itiraz etmeden aynı şeyi yapıyorsa o şeyin dindeki yeri çok kuvvetli demektir. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i bize ulaştıranlar da bu sahabelerdir. Kur'an bize onlar sayesinde, onlar vesilesiyle gelmiştir. Hatırlayın, Mushaf'ı oluşturan yine bu sahabe-i kiramdır ve icma etmiştir. Kur'an işte budur denmiştir. Bu konuda hiçbir sahabenin tereddütü kalmamıştır. Dolayısıyla Allah Kur'an'ını bile bu sahabelerin vesilesiyle korumuştur. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yaptığı bu uygulama sorulunca şöyle demiştir. Teravih namazı hiç şüphesiz müekket bir sünnettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu namazın cemaatle ve yirmi rekat olarak kılınmasını şahsi bir içtihadı ile yapmadığı gibi bir bid'at olarak da emretmemiştir. O kendisinin bildiği şer'i bir esasa ve Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetine dayanarak böyle yapmıştır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu konuda her yıl teravih var mıdır, yok mudur, sünnet midir, farz mıdır? Bunları sorgulamanın bir lüzumu yoktur. Teravih namazı vardır. yirmi rekat olarak isterseniz kendi başınıza, isterseniz cemaatle kılabilirsiniz. Biz her konuda olduğu gibi ulemamıza bakacağız, alimlerimize bakacağız. Sonradan ortaya çıkan şarlatanlara değil.